Türkiye genelinde geçmiş yıllara oranla yağışlarda düşüşler yaşanırken Konya Ovası'nda bu düşüşler yüzde otuz beş oranında raporlandı. Tahıl ambarı Konya'da barajlar başta olmak üzere yeraltı su seviyelerinde de büyük düşüşler yaşanıyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Fatma Bedük, suyun kullanım alanı olarak yaklaşık yüzde yetmiş beşinin tarımsal faaliyetlerde olduğuna değindi.
Suyun en önemli kullanım alanı tarımsal faaliyet. Yaklaşık yüzde yetmiş ila yetmiş beşi suyun tarımsal faaliyet için kullanılmaktadır. yüzde on ila on beşi sanayide, yüzde on ila on ikisi de evsel kullanımlarla tüketilmektedir. Dolayısıyla tarımsal faaliyetlerdeki su kullanımı oldukça önemlidir. Konya'da yeraltı su seviyesi her yıl bir iki metre azalmaktadır. Şu anda yaklaşık üç yüz metrelerden su çıkan bölgeler vardır. Yeraltı su seviyesinin alçalması demek daha düşük kalitede suyun temini anlamına gelir. Yine tuz içeriği, işte kireç içeriği, mineral içeriği fazla olan su temin edilmesi anlamına gelir. Bu suyla sulama yapıldığı zaman toprakta tuzlanma söz konusu olur ve toprakta tarımsal verimlilik azalır. Yine içme suyu amacıyla veya endüstri amacıyla kullanımda da arıtımı güçleşir. Dolayısıyla yeraltı su seviyesinin alçalması önemli bir sıkıntı oluşturmaktadır.
Bedük, damlama sulamanın yüzde elliye kadar sulamada tasarruf sağladığına dikkat çekti.
Su kullanımının azaltılması için modern sulama tekniklerine geçilmesi gerekir. Örneğin damlama sulamanın yüzde otuz ila elli sulamada tasarruf sağladığı bilinmektedir. Yine suya daha az ihtiyaç duyan bitki deseni seçilmesi tercih edilmelidir. Nitrat kirliliğinin önüne geçilebilmesi için de gübre uygulamaları azaltılmalı ve iyi tarım uygulamalarına geçiş yapılması gerekir.
Profesör Doktor Fatma Bedük, evde alınması gereken tedbirlere değindi.
Su tüketimini azaltacak ve su, suyun verimli kullanımını sağlayacak tedbirler alınması gerekir ev ölçekli olarak. Örneğin daha düşük e, akışlı e, bataryaların kullanılması, bulaşıkların elde yıkanması yerine bulaşık makinesinde yıkanması ve bulaşık makinelerinin tam dolu olarak çalıştırılması, tasarruflu olanların tercih edilmesi. Dolayısıyla suyu sadece su tüketimi olarak düşünmemek gerekir. E, tükettiğimiz her bir ürünün aslında su tüketimi olduğunun farkında olmamız gerekir.
Profesör Doktor Bedük, sera gazlarının iklim değişikliğine sebep olduğunun altını çizdi.
İklim değişikliğine sebep olan faktörler sera gazlarıdır. Sera gazlarından en önemlisi karbondioksittir. Diğer sera gazları da hesaplanırken karbondioksit cinsinden hesaplanır. Tükettiğimiz her bir ürünün bir karbon ayak izi vardır. Bu ürünün hem üretilmesi aşamasında hem de tedariği ve tüketiciye ulaşması aşamalarında bir karbon ayak izi oluşur. Dolayısıyla bizler aslında evde tükettiğimiz her bir ürün için bir karbon ayak izi oluştururuz. Kargo ile sipariş ettiğimiz her bir ürün için, içtiğimiz bir bardak kahve için bir karbon ayak izi oluştururuz.
Ve oluşturduğumuz bu emisyon aslında iklim değişikliğine bir katkı sağlar ve dolayısıyla yine su kaynaklarına zarar verir.